Merhaba sevgili gençler, basamak kavramı bölüm iki ile devam ediyoruz. Öncelikle bu kısımda çözümlemeyi bilmemiz gerekiyor. Nasıl bileceğiz? Hatta bu yılki sınav sorusuyla ilgili de bir örnekleme yapalım. Şöyle ki size normalde ben yirmi üç sayısını versem burada iki tane onluk ve üç tane birlik olduğunu söyleyebiliriz. Peki biz bunu A B iki basamaklı sayısı olarak yazdığımızda nasıl yazıyoruz? Bu sefer on çarpı A, B çarpı bir yani B şeklinde yazıyoruz. Yani basamakların değerine göre oradaki A B C'yi ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Örneğin üç basamaklı A B C sayısı olsa bu sefer yüz A on B artı C olarak ne yapacağız? Açacağız. Şimdi gençler biz bu şekilde açıyoruz ama mesela atıyorum A sıfır B sayısını düşünün. Şimdi bunu nasıl açacağız? yüz A sıfırı yazmayacaksınız, direkt B diyeceksiniz. Ya da iki yüz şöyle yazalım, iki A B yazalım. Bu durumda bu iki çarpı yüzden iki yüz artı ne gelecek? on A artı B gelecek. Bazen ifadeleri parantezli olarak da yazmayı düşünmemiz gerekebilir. Şimdi sorular üzerinde e, tek tek örnekleri inceleyelim. Şimdi birinci soruda bakın birinci soruda ne demiş? A B ve B A iki basamaklı doğal sayılar demiş. İfadesinin eşitini sormuş. Şimdi bu nasıl açılıyor? on A artı B sonra on B artı A. Yani yukarısı on bir A artı on bir B. Yani on bir parantezinde A artı B olarak yazılabilir. Aşağıda ise A artı B değeri var. İfadeler birbirini götürdüğü için cevabımız C seçeneği gelecektir. Dokuzuncu soruda da aynı şekilde iki basamaklı doğal sayılar demiş. Çarpımının alabileceği en büyük değer. Canlar bunu nasıl açarız? Bunu on A artı B diye açarız. Bunu da on B artı A diye açarız. Bu durumda bunları paranteze alalım. on bir A, on bir B. Yani on bir parantezinde A artı B eşitmiş yüz altmış beşe. Her tarafı on bire böldüğümüz zaman A artı B değerimiz ne geliyor? on beş geliyor. Şimdi e, burada rakam oldukları için bunlara ne verebiliriz? E, dokuz ile altı verebiliriz. En büyük değeri demiş. Mesela e, sekiz ile ne verebiliriz? yedi verebiliriz. yedi ile sekiz aynı şey. Şimdi burası elli dört yaparken burası elli altı yapıyor. Zaten altmış üç olmaz. E, dokuz kere yedi o aşar. O zaman cevabımız e, sekiz kere yedi elli altı gelecek. onuncu soruda iki basamaklı A B doğal sayısı rakamları toplamının üç katına eşit. Şimdi A B sayısı eşittir rakamları toplamının yani A artı B'nin üç katına eşitmiş. Şimdi düzenleyelim bunu. Bunu nasıl açıyoruz? on A artı B diye açıyoruz. üçü içeri dağıttığımızda üç A artı üç B diye açıyoruz. A'yı üç A'yı buraya atın yedi A.
B'yi bu tarafa atın iki B. Bu durumda vereceğim değerler iki ile yedidir. Bunların toplamını istediği için iki artı yediden ne gelecek? dokuz gelecektir. on birinci soru. İki basamaklı A B doğal sayısından rakamları toplamı çıkarıldığında iki basamaklı B A doğal sayısı elde ediliyor. A B doğal sayısından rakamları toplamını çıkarmışız ve B A elde etmişiz. Bu durumda düzenleyelim. on A artı B eksi A eksi B eşittir on B artı A gelecek. Şimdi çıkardık dokuz A. Hocam B'ler birbirini götürdü, eşittir on B artı A. A'yı bu kısma atarsam sekiz A eşittir on B. Şimdi gençler burada şunu yapın. A yani rakam B de bir rakam olduğu için bu haliyle değer de verebiliriz aslında. Yani bunlar kırkta eşitlenir. Ya da daha kolay değer vermeniz için ben şöyle öğrencilerime sadeleştirin derim. Yani dört A eşittir beş B. Bu durumda bu beş olur. Bu da dört olur. Ne istemiş toplamından cevap C şıkkı gelecektir. on ikinci soruya bakalım. Kusura bakmayın gençler. Soruları böyle üst üste anlattığımızda biraz dilimiz kuruyor. Şimdi A B ve B A iki basamaklı doğal sayılarmış. Şimdi burada yapacağımız şey öncelikle bu ifadeyi açmak. Nasıl açıyoruz? on A artı B on B artı A eşittir yetmiş yedi. Artık bunu öğrendik. Ne oldu topladık? on bir A, on bir B, yani on bir parantezinde A artı B yetmiş yedi ise bu durumda A artı B'nin yedi olduğunu söyleyebilirim. A eksi B'nin bana üç olduğu verilmiş. Bunları taraf tarafa toplarsak B'ler birbirini götürür. iki A eşit ondan A eşittir beş. A beş ise B'nin de iki olması gerekir. beş kere ikiden cevabımız on gelecektir. on üçüncü soruya baktığımızda ne yapacağız? A eksi B farkını sormuş. Bunlar iki basamaklı doğal sayılarmış hocam. O zaman ben hemen açıyorum. on A artı B. Burada yapılan bir hata var. Bunu şöyle yazıyor öğrenciler. on B artı A diye yazıyor. Sakın, sakın ifadenin önündeki eksiği içeri dağıtmayı unutmayın. Bu eksi A olacak. Eşittir A artı B. Bu durumda çıkardık dokuz A eksi dokuz B eşitmiş A artı B'ye. Bilinen bilinmeyen yapalım. Şöyle attık sekiz A, attık dokuzu on B. Her tarafı iki ile sadeleştirdim. dört A eşittir beş B. Bu durumda beşe dört, farkları da bir gelecektir. on dördüncü soruda rakamları sıfırdan farklı iki basamaklı A B doğal sayısının rakamları yer değiştirdiğinde. Şimdi nasılmış bu? A B Rakamları yer değiştiriyor B A. Sayının değeri o zaman eksi kırk beş oluyor. Yani sayı küçülüyor. Yani atıyorum, rastgele bir örnek vereceğim. Sayı doksan üçtü, otuz dokuz oldu. Bak sayı ne oldu? Azaldı. O zaman bunu düzenlediğimizde on A artı B eksi on B eksi A'yı unutmuyorum, eşit kırk beş. Bu durumda dokuz parantezinde bakın sadeleşti dokuz A eksi dokuz B yani A eksi B kırk beş. Bu durumda her tarafı dokuza böldüğümüzde A eksi B değeri beşe eşit gelecek. Buna göre değer verelim. Ee, ne verebiliriz? İlk etapta aklınıza ne geliyor? İşte beşe sıfır geliyor. Hadi bunu yazayım. beşe sıfır, altıya bir, yediye iki, sekize üç, dokuza dört. Tabii ki beşe sıfırı alacak mıyız gençler? Yani rakamları sıfırdan farklı dediği için hayır almayacağız. Ama beşe sıfır yazınca diğer sayılar sistematik böyle geldiği için yazdım. bir, iki, üç, dört. Yani cevabımız D olacak. Şimdi bundan sonraki kısım konuyu öğreten sorular. Oradan konuya devam edeceğiz.